Gençler doyduk değil mi?
Abi elinize sağlık her şey güzeldi.
Afiyet olsun. Nasıl kahvaltı beğendiniz mi?
Çok iyiydi abi valla.
Kardeşim vallahi sana şöyle söyleyeyim.
Elinize sağlık abi.
Bu yumurtayı niye yemedik?
Abi sevmiyorum ben.
Olur mu öyle ya? Kır şunu ya. Benim çiftliğim var arkada görmediniz mi?
Yok abi.
Tavuklarım var orada. Organik hepsi ya. Uyku falan aldınız değil mi?
Güzel güzel abi uyuduk.
Kardeşim buranın havası falan temiz. Bizim civarda bir de böyle orman orman çok var burada. 4 saat uyku mırık zımba. Aslında sabah kalkacaksın denize atlayacaksın direkt.
Sessiz sakin.
Güzel kardeşim. Gelin burada güneşlenin.
Afiyet olsun abi iyi akşamlar.
Abim gel çayımı iç.
Abi böyle bir kafa dağıtmaya gideceğiz de eğlenmeye.
Abi gençsiniz abim. Gidin gezin tozun. Buralar güzeldir. Beğenirsiniz yani. Nereye gideceksiniz eğlenmeye?
Abi kırmızı tabelayla bir yer vardı büyük.
Şevket abinin yeri.
Oraya gideceğiz abi.
Numaram var mı?
Var abi.
Kardeşim bir şey olursa şey yap Şevket abinin yeri. Hiç yabancılık çekme ben arar söylerim zaten.
Eyvallah abi sağ olasın iyi akşamlar.
Kardeşim bir bakar mısın ya?
Abi.
Ya bu Oğuzhan diye bir fenomen gelmiş. Böyle kel video video ayakları yapıyor böyle. Burada bir yerde kalıyor. Bana da içeriden söyledi. Ben anlamam öyle fenomen fenomen. Gördünüz mü onu buralarda?
Abi bilmiyorum.
Ya story atacağım dedi abi beni kandırıyor mu ne abi anlamadım ya.
İyi akşamlar.